İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Haftanın tam ortasında kültür sanat denizimizde seyir sefer hareketli. Alarga'da bekleyen birçok etkinlik var. Sanatseverler prova yelken o denize açılabilirler. Müzikle başlayalım. Sevilen bir ses aynı anda dinleyicisine armağan edeceği hem yeni bir şarkısı hem de bir yeniden yorumu. Sıla'dan söz ediyoruz. Geçtiğimiz hafta sahne kostümlerini Kansersiz Yaşam Derneği'ne bağışlamasıyla gündeme gelen şarkıcı bir süredir müzik çalışmalarına da hız vermişti. İşte bu üretim sürecinin meyveleri Zahmet Olmazsa şarkısı ve Bülent Özdemir Saygı albümünde yorumladığı Deli Kızın türküsü listelere merhaba dedi.
Ne olur her şeyinizle gidiniz.
Bir yanda yeni şarkısı Zahmet Olmazsa,
Zahmet olmazsa,
bir yanda Bülent Özdemir Saygı albümünde yorumladığı Deli Kızın Türküsü. Sıla, müzikal yolculuğuna yeni projelerle devam ediyor. Sanatçı geçtiğimiz günlerde yıllar önce yazdığı Zahmet Olmazsa adlı bir şarkıyı hayranlarıyla buluşturdu.
zahmet olmazsa, zahmet olmazsa.
Çok eski bir şarkıdır. Bizim çok eski yazdığımız bir şarkıdır Efe'yle. Önce Levent söyleyecekti, Levent Yüksel. Albüm yapmadığı döneme denk geldi ve Emre söylemeye karar verdi. Ancak orada bir tam da hakim olmadığım ama yapımla ilgili olan bir sorun sebeple biz bir kez sahnede söyledikten sonra şarkıyı, maalesef şarkı audio olarak çıkmadı.
Ne olur her şeyinizle gidiniz. Hem teniniz hem kendiniz.
Ben de pek sayfa arasında kalsın istemedim şarkı. Çünkü bizim için kıymetli bir şarkıydı. Bir de eski günleri çok hatırlatan bir şarkıydı. Ama çok böyle üzerine düzenlemeler yığmak da istemedim. Tek gitar vokal çünkü şarkının çıkış anı da öyleydi.
Ne olur her şeyinizle gidiniz. Hem teniniz hem kendiniz.
Sıla, Bülent Özdemir anısına yapılan saygı albümünde de daha önce Sezen Aksu'nun yorumladığı Gülten Akın şiirinden bestelenen Deli Kızın Türküsü'nü söyledi.
Hatta ben o zamanlar şarkıyı ilk dinleyip ilk şarkıya vurulduğum vakit gençlik sebepli Gülten Akın'la tanışmıyordum ve o şarkı sayesinde beni tanıştırdı. Ve hayatımın kazıklarından <laughs> biridir Gülten Akın şiirleri. Gerçekten çok severim, çok mest olurum okurken.
Yan yürek yan, gitti giden gitti giden.
Eskiden zaten böyle bir şey var. Bir sebeple başkalarıyla da tanış olmak, iyi bir yazarla tanışmak belki sevdiğiniz bir artisti takip ederken, onun bir röportajından cımbızla çekmek bir şiiri belki, bir resmi. Bu çok önemlidir yani. Şimdiki zamanlarda maalesef hayatın bize katma değerleri <laughs> nadirleştiği için daha az karşılaşır olduk. O açıdan da çok önemsiyorum bu durumu.
Sıla, ay sonunda 2022'de hayatını kaybeden babası Şükrü Gençoğlu'na özel bir şarkı yayınlayacağını ilk kez açıkladı.
Ay sonu çıkacak olan şarkı benim için başka bir önem arz eden bir şarkı. Çünkü babama yazdığım bir şarkı. Öyle bir mektup.
Sanatçı bir yandan da oyuncu sevgilisi İlker Kaleli ile birlikte müzik yapmaya devam ettiklerini söyledi.
2 gün evvel yeni bir şarkı üzerine çalışıyorduk. Üzerine konuştuk. Dedim ki yani bu böyle ne kadar büyük bir şans. Yani şükretsek yetmez, hamd etsek <laughs> yetmez. Yani çok özel bir durum ve evet yazmaya devam ediyoruz. Hiç yani ikimiz de ciddi anlamda tabii ki müzik tutkunuyuz. Ancak müzik lisanımız birbirini tutmayabilirdi. Tutması da şans oldu.
Bende bu gönül yarası, uçurum ikimizin arası. Hadi tam sırası derken geldi beni buldu. Sevdanın en karası.
Müzikle devam edelim. Yıllar sonra gelen sürpriz bir kayıt hepimizi heyecanlandırdı. Nasıl heyecanlanmayalım? Bir yanda Selami Şahin, diğer yanda Onno Tunç ve 80'lerden günümüze ışınlanan bir ruh. Söz konusu eser bu şehirdenin yanı sıra başka sürpriz yeniden yorumlarda müzikseverlerin kalbini çaldı. Müzik turumuzla hepsine bakalım.
Değil can olsan da, damarımda kan olsan da.
Türk müziğine sayısız hit eser kazandıran Selami Şahin'den sürpriz bir kayıt geldi. Sanatçı, 1982 yılında Ahmet Selçuk İlkan ve Onno Tunç'la birlikte hazırladığı Bu Şehirde şarkısını 42 yıl sonra ilk kez kendi sesinden hayranlarıyla paylaştı.
Kim görse halimi ahlar çekiyor, Kimisi ardımdan zavallı diyor.
Önce Nükhet Duru için hazırlanan, sonra Eurovision şarkı yarışması elemelerine gönderilen Bu Şehirde şarkısını o dönem Zerrin Özer de yorumlamıştı.
Sor, sor bu şehirde.
Selami Şahin cephesinden bir güzel haber daha geldi. Sanatçı için hazırlanan Saygı albümünden yeni bir şarkı paylaşıldı. Gökhan Türkmen'in yorumuyla Alışmak Sevmekten Zor şarkısı tüm platformlarda yerini aldı.
Alışmak sevmekten daha zor geliyor. Alışmak bir yara bağrımda kanıyor.
Yazdığı şarkı sözleriyle popüler müzikte kendine özel bir yer edinen Zeynep Talu, bu kez yorumcu kimliğiyle karşımızda. Talu, geçtiğimiz aylarda yayınladığı Sensiz Yıllarda şarkısının ardından bu kez sözlerini kendi yazdığı, müziği Leman Sam'a ait olan Kıyamam Sana'yı sanatseverlerle buluşturdu.
Yollarımda ayaz var, yaklaşma yollarıma. Kıyamam, kıyamam sana. Karanlık gecelerime ortak edemem seni. Kıyamam, kıyamam sana.
Kandırdın sözlerinle, yalancı gözlerinle.
Son yılların yükselen isimlerinden Mert Demir, müzik serüvenine Acı Veriyor şarkısıyla devam ediyor. Bu şarkı da Mert Demir'in Ateşe Düştüm, Cehennemin Dibi gibi kariyerinde arabesk sularda gezindiği şarkılar arasında yerini aldı.
Acı veriyor yeni bir güne başlamak, gözlerimdeki yaşı saklamak, her bedende seni koklamak acı veriyor.
İstanbul kültür yaşamının ana damarlarından biri Taksim ve onun da kalbi kendimizi bildik bileli Atatürk Kültür Merkezi. Mekan aldığı son iltifatla marifetini tazeledi. Rusya'da düzenlenen klasik müziğin dünya çapındaki başarılarını kutlayan ve bu alandaki en üstün katkıları ödüllendiren Bravo ödüllerinde en iyi konser tiyatro mekanı ödülüne layık görüldü. Bu yıl altıncısı düzenlenen Bravo Uluslararası Profesyonel Müzik Ödül Töreni, Rusya'nın başkenti Moskova'da tarihi Bolşoy Tiyatrosu sahnesinde gerçekleştirildi. Bravo Uluslararası Profesyonel Müzik Ödülünü merkez adına Türkiye'nin Moskova Büyükelçisi Tanju Bilgiç aldı.
Şimdi bir sinema edebiyat buluşmamız var. Hem de en yeni kuşağından. Yazar Emre Gül'ün aynı adlı 3 kitaplık gençlik romanından beyaz perdeye uyarlanan Güneşi Söndürmem Gerek seyircisiyle buluşmaya hazırlanıyor. Romantik gerilim türündeki yapıma dair merak edilenleri filme kaynaklık eden kitabın yazarı Emre Gül ve başrol oyuncularına sorduk.
Umarım anlatılanlar doğrudur ve sen yukarıdan bakıyorsundur bana.
Yayımlanmadan önce kitap paylaşım platformunda 5 milyon okunmaya ulaşan, Türkiye dışında Almanya, Azerbaycan, Kıbrıs ve Rusya'da okurla buluşan Emre Gül'ün aynı adlı 3 kitaplık roman serisi Güneşi Söndürmem Gereğin sinema uyarlaması seyirciyle buluşmaya hazırlanıyor.
İlk yazmaya başladığımda bu kadar çok sevileceğini, bir sinema filmine dönüşeceğini, birçok teklif alacağını, hatta şu an yurt dışına çevrilme söz konusu İngilizce ve Rusça olmak üzere. Yani bunların hiçbirini hayal etmeden ben bu yola başladım.
Senaryosunu Doğukan Cantimur'un kaleme aldığı film, serinin hikayesini tek filmde topluyor.
Parlayabilirsin diye güneşi söndürmem gerek.
Kitap 3 kitaplık bir seri. Ama şöyle aslında özünde bir cinayetin peşinden gidiliyor 3 kitap boyunca ve bu yüzden bölmek istemedik kurguyu. Çünkü nabzı her kitapta daha da yükseliyor ve biz bunu film film yaptığımızda izleyici sabırsızlıkla bekleyecektir ve bu bir noktada hikayede kopukluklar yaşatabilir. O yüzden biz tek filmde toplama kararı aldık ve tek filmde dolu dolu nabzın hiç düşmediği bir filme dönüştürdük.
Neresi burası?
Burası artık bizim gökyüzümüz.
En değerli varlığı olan sevgilisini kaybeden genç bir kadını merkezine alan yapım, gizem ve gerilim temaları da barındırıyor.
Bir aşk hikayesi fakat hem işin içinde arkadaşlık ilişkileri, işte sevgi bağı, gizem, böyle çözülmeye çalışan bir gizem de var. Bence romantik gerilim çok daha ilgi çekecek.
Ama unutma bak, bu beraber uyandığımız ilk sabah.
Günaydın, günaydın.
Umut karakterini Serra Arıtürk'ün canlandırdığı filmde oyuncuya başrollerde Samet Kaan Kuyucu ve Gürberk Polat eşlik ediyor.
Dejavu.
Kaçın.
Dejavu.
Umut'un yaşadığı büyük bir travma var. Erkek arkadaşını kaybediyor bir trafik kazasında ve sonrasında hayata tutunma çabasıyla başlıyor. Kerem olarak ben tam da o en depresif, en acı dolu yaz sürecinde hayatına giriyorum.
Umut'un hayatından çıkacaksın, bırakacaksın onu.
Benim bu işin aslını çözmem lazım. Ne işin var senin burada?
Alışılagelmişin dışında bir aşk hikayesi bence. Hatta aşk üçgeni, aşk dörtgeni, beşgeni, siz ne derseniz ona. Onun da bir parçasında insanlar olayların gidiş şeklini ve küçük sürprizleriyle ters köşe olacaktır diye tahmin ediyorum.
Kerem'in bu olanlarla ne alakası var?
Güneşi Söndürmem Gerek 29 Mart'ta gösterime girecek.
Katil misin?
Oscar ödülleri 10 Mart'ta sahiplerini buldu ancak bir ödül konuşmasının yankıları dinmedi. İlgi Alanı filmiyle en iyi uluslararası film ödülünü alırken İsrail'le ilgili konuşma yapan yönetmen Jonathan Glazer'a Hollywood'daki Yahudiler tarafından açık mektup yazıldı.
Bu film insanlıktan çıkmanın en kötü halini gösteriyor.
Right now, we stand here as men who refute their Jewishness and the Holocaust being hijacked by an occupation which has led to conflict for so many innocent people.
Şu anda Yahudiliklerini ve soykırıma yol açan bir işgal tarafından kaçırılan Holocaust'u inkar eden adamlar olarak buradayız.
Whether the victims of October
96. Oscar töreninde elleri titreyerek işte bu konuşmayı yaptı Jonathan Glazer. İngiliz yönetmen, Auschwitz'te geçen Holocaust dramasının en iyi uluslararası film seçilmesinin ardından sahneye çıktığında kimileri tarafından ayakta alkışlanmış, kimilerince eleştirilmişti. Ödül töreninin üzerinden günler geçmesine rağmen dinmeyen eleştirilere bir de açık mektup eklendi. 500'e yakın Yahudi yapımcı, yönetici ve Hollywood çalışanı Glazer'ın Oscar konuşmasını kınayan bir açık mektuba imza attı. Mektupta bir ırkı yok etmeye çalışan Nazi rejimiyle kendi yok oluşunu engellemeye çalışan İsrail ulusu arasında ahlaki bir eşdeğerlik kurularak Yahudiliğimizin istismar edilmesini reddediyoruz dendi.
Im Osten steht unser Morgen.
Yönetmenin kötülüğün sıradanlığı olarak yorumlanan filminde tren raylarıyla gaz odaları arasındaki evlerinde rüya gibi bir hayat süren Auschwitz kumandanı Rudolf Höss ve ailesinin hayatı beyaz perdeye taşınmıştı.
Hollywood'da şöhret olmak zor. Başarısını rekorlarla diri tutmak ondan da zor. Son zamanlarda yıldızı yükselen öyle bir oyuncu var ki henüz 29 yaşında olmasına rağmen efsane aktör John Travolta'nın 45 yıllık rekorunu kırdı. Parmağını oynatsa haber olan Timothée Chalamet'den söz ediyoruz. Bakalım son süksesi neymiş?
Bir yanda komediden gerilime geniş yelpazede rollere hayat veren ve dans figürleriyle alkışları toplayan John Travolta. Diğer yanda bağımsız filmlerden büyük bütçeli yapımlara birçok işle seyircinin kalbini kazanan ve sıra dışı tarzıyla ilgileri toplayan Timothée Chalamet.
Ashley, what's going on? You said you were going to call me 30 minutes ago.
Chalamet, son 8 ayın en çok kazanan iki filminde başrolde yer alarak John Travolta'nın 45 yıllık rekorunu kırdı.
This prophecy is how they enslave us!
Chalamet, Dune halkasının ikinci filmi ve ondan önce vizyonda olan Wonka ile birlikte 8 ay içinde gösterime giren en çok hasılat yapan iki filmde de başrolde yer aldı.
My name is Willy Wonka.
So you hold on to yours.
Bu rekoru daha önce Saturday Night Fever ve Grease filmleriyle John Travolta elinde tutuyordu. Onun hikayesi kısa filmlerde ve dizilerde aldığı küçük rollerle başladı. Tanınmasını sağlayan rolü 2014 çıkışlı Interstellar filminde aldı. 2017'de Luca Guadagnino'nun romantik draması Call Me By Your Name'de Elio Perlman karakterini canlandırarak daha çok tanındı. Call Me By Your Name'deki performansı onu en iyi erkek oyuncu dalında Akademi Ödülü'ne aday göstererek bu kategoride aday olan en genç oyuncu yaptı. Ardından Beautiful Boy, The King, Little Women ve Bones and All gibi onlarca filmde rol aldı. Denis Villeneuve imzalı Dune, Çöl Gezegeni filmiyle yerini sağlamlaştırdı. 2021'de vizyona giren filmdeki rol arkadaşı Zendaya ile o yılın en gözde oyuncusu olarak boy gösterdi.
I am Paul Muad'Dib Atreides, Duke of Arrakis.
İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın düzenlediği 43. İstanbul Film Festivali için geri sayım sürerken müzik tutkunları için güzel bir haber geldi. Festivalin özel bölümü olan Musiki Şinas tekrar programda yerini alıyor. Dünya çapında müzik tarihine yön vermiş efsanevi isimlerin hikayelerini beyaz perdeye taşıyan Musiki Şinas, müziği hayatlarının ayrılmaz bir parçası olarak görenlerin ilham verici öykülerini bir araya getiriyor. 17-28 Nisan tarihleri arasında gerçekleşecek festival seçkisinde Margarita Vicario imzalı Gloria'dan Anne Fontaine imzalı Bolero'ya önemli yapımlar yer alıyor.
Rien écrit de ce que je voulais écrire, rien du tout. Vous pouvez très bien vous raconter que vous êtes heureuse. Nous savons tous les deux que ça n'est pas vrai.
Qu'est-ce que ça peut vous faire?
Vous le savez très bien.
Peut-être qu'un jour vous apprendrez.
Ve böylece gece gündüzü tamamlıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.